Arkadaşlar, Azur ve Çınar şu anda ne cipsi yiyorlar?
Sigara.
Suriye cipsi. Böyle patlattık bunları. Sevdiniz mi?
Ben sevdim.
En çok hangi rengini sevdin?
Ben mavi.
Azur, sen en çok hangi rengi sevdin?
Gökkuşağı.
Gökkuşağı. Azur her rengini sevmiş arkadaşlar. Evet, canları çok çekmiş.
Ben bir de kırmızıyı sevdim.
Şimdi yiyorlar. Patlattık. Çok güzel bir cips. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde böyle küçücük küçücük. Bunu patlatınca yağda kızartıyorsunuz. Kocaman oluyor. Aynı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın böyle büyük büyük oluyor.
Ama Ama böyle de oluyor.
Azur ye bakalım. Evet ama bir tane de küçük kalmış. Bu ilk patlayan sanırım. Normalde büyük oluyor hepsi. El sallayın arkadaşlarınıza.
Büyüyor.
Yağda büyüyor değil mi aşkım? Evet.